Evet, şov devam ediyor. Bugün güzel bir maç oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Fenerbahçe'de güzel mücadele etti. Eksiklerimiz çoktu. Gördüğünüz gibi eksiklerimize rağmen çok güzel bir oyun oynadık. Hep onu söylemiştim. Giderek her hafta üzerine koyarak geliyoruz. Onun için bugün hem teknik kadroyu hem oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok performanslarını belli bir seviyeye çıkardılar. Bir tık daha üste çıkacaklar önümüzdeki haftalarda. Onun için devrenin bitmesine bir maç kaldı. Bir maç sonra bitiyor. İkinci yarıya da aynı performansla devam edecek. Edeceğiz. Oyun güzeldi. 5 tane attık, 3'ünü saydılar. Daha farklı skor olabilirdi. 6-7 olabilecek bir maçtı. Ama olmadı. Bundan sonraki maçlarımızda artık seyircimiz de bu 7'ye alıştı. Bekliyor, böyle bir beklentisi var. İnşallah bundaki maçlarda gol vuruşlarını daha iyi yapmalarını söyleyeceğim. Böyle farklı skorlar hem bizi hem taraftarımızı son derece memnun ediyor. Hepsine teşekkür ediyorum, oyuncularıma ve teknik kadronun hepsine.
Başkanım, maç öncesi baktığımızda Fenerbahçe maçın favorisiydi. Lige baktığımızda Fenerbahçe ligin favorisiydi. Yani bunu bütün kamuoyunun söylediği şeyler. Galatasaray biraz göz ardı mı edildi? Yani nasıl oldu bu sonuç? Artık herhalde herkes şimdi Galatasaray'ı favori gösterecek.
Sevgili Sezgin, hislerime tercüman oluyorsun. Bu maç, bu oyun sahada oynanıyor. Gazete yapraklarında veyahut da basında oynanmıyor. Dediğin gibi maç günü veyahut da ondan önceki basına baktığımız zaman favori Fenerbahçe şey. Bu öyle bir oyun değil. Bu sahada oynanıyor ve sahada yüreğini ortaya koyan, inanmış bir takımınız varsa o da sonuç alıyor. Dolayısıyla ben takımımı tekrar tebrik ediyorum. Artık Galatasaray'ı biraz daha yakından inceleyip ona göre Galatasaray yorumu yaparlarsa çok seviniriz. Evet. Var mı başka soru?
Başkanım, şunu da sorayım size. Belki Okan Hoca bugün kaybetseydi çok eleştirilecekti. Hani çok oyun içine değinmiyorsunuz ama Barış'ın bugün olması, Icardi'nin olmaması, Gomis'in olmaması. Siz bir tedirginlik duydunuz mu? Okan Hoca'ya her zaman güvendiniz tabii ki.
Hayır, biz getirdik arkadaşlarımla beraber Okan Hoca'yı biz seçtik. Icardi oyundaydı. Bir gol, bir asist. 15 dakikada.
Evet, oyuna girdikten sonra.
15 dakikada bir gol, bir asist. Attığı golün eşi emsali var mı bilmiyorum. Çok nadir görülen gollerden birisini attı. Dolayısıyla Icardi bizim oyuncumuz, son derece de başarılı. Icardi'nin demek ki öyle 90 dakikaya ihtiyacı yok. 15 dakikada işini görebiliyor. Onu da tebrik ediyorum. O da çok güzel oynadı. Bundan sonra hep Galatasaray Show devam edecek. İnşallah Mayıs'ta da taraftarımızla beraber kutlayacağız şampiyonluğu.
Teşekkür ederim.